Terk eden eski sevgili mesaj attığında ne yapmalı? Terk eden eski sevgili mesaj attığında cevap verilmeli mi? Eski sevgilinin mesajına cevap vermezsem ne olur? Terk edildikten sonra eski sevgiliyle ilgili sıklıkla sorulan bu soruların cevabı aslında ilişkiye ve nasıl terk edildiğinize bağlı. Öncelikle terk eden eski sevgili mesaj attığında cevap verilmeli mi sorusundan başlayalım. Şu durumlarda eski sevgilinin size ulaşmasına izin vermeyin. Yani ne aramasına ne de mesajına cevap verin. Hatta bu yolları da kapatın. Birincisi, toksik ilişkinin toksik ve manipülatif tarafı olan eski sevgili. Toksik ilişkiler maalesef nazik bir şekilde bitmez, bitirilemez. Çoğunlukla toksik taraf terk ettiğinde, özellikle bu taraf narsist biri ise sizi yedekte tutmak için mesajla kırıntı atar ya da belki de gerçekten dönmek ister. Her iki durumda da toksik bir ilişki ise terk edeni tamamen görmezden gelin. Size mesaj atarsa henüz engellemediyseniz engelleyin. Fake hesap ve başka numaralardan devam ederse de o numaraları ısrarla engelleyin. Uzun süredir eski sevgilinin manipülatif oyunlarına maruz kalan biriyseniz size tavsiyem o mesajları kesinlikle okumayın. Bu insanın sizi nasıl manipüle edeceğini bilen ve sizi tuzağa düşürmekte usta biri olduğunu kabul edin. Size yazılanları okursanız tuzağa düşebileceğinizi kabul edin. Büyülenebileceğinizi kabul edin. Ve o mesajları okumayın bile. Konuşmanızı da tavsiye etmem. Eğer sizi ararsa cevap bile vermeden kapatın. Toksik insanlardan böyle kurtulursunuz. Kurtulmanız lazım. Yeniden başlatmamanız lazım. İkincisi, ayrıl barış ilişki. Eski sevgili tarafından daha önce terk edildiyseniz, özellikle de bu belki 3. belki 10. terk ediliş ise artık bu insanın mesajlarına cevap vermeyin. Bu ilişkinin sonu sizin tam olarak terk edileceğiniz yer olmasın. Önce siz bu işe son verin. Kontrolü bir eski olan bir yeni olan sevgilinin elinden alın ve bu insanı terk edin. Sizi terk etmişse geri dönmesine izin vermeyin. Bir insanın sizi en fazla 2 kere terk etmesine izin verin. Son olarak aldatan, daldan dala atlayan eski sevgili. Aldatan eski sevgiliye kesinlikle bir şans vermemeniz gerektiği gibi sizinle konuşma veya mesajlaşma fırsatı da vermeyin. Aldatan kişiye en iyi cevap onu tamamen hayatınızdan atmanız, size ulaşmasına izin vermemeniz. O nedenle aldatan, aldatarak terk eden eski sevgiliye asla cevap vermeyin. Daldan dala, yani sizden hemen sonra birkaç hafta sonra belki bir ay sonra bir sevgiliye atlayan, eski sevgilisine dönen ya da daha önceden şüphelendiğiniz kızın hayatında olan ama ay saçmalama Rıfkı biz Sıtkı'yla arkadaşız adamla sevgili olan kızı geri almayın. Mesajlarına cevap vermeyin. Herhangi bir şekilde size ulaşmasına izin vermeyin.
Şimdi bunları aradan çıkardıktan sonra eski sevgilinin mesaj atmasıyla ilgili en çok karşılaştığım senaryoya gelelim. Eski sevgili, ki bu terk eden eski sevgili, normal bir ilişkiden sonra terk ediyor. Geri almanızı engelleyecek bir şey yok ve size ulaştı. Siz onu geri almak istiyorsunuz. Bu durumda ne yapmalısınız? Öncelikle size mesaj attığını telefon statüsünden görüyorsanız yaklaşık 30 dakika 1 saat cevap vermeyin ve kendinizi sakinleştirin. Sakin olsanız bile sakinleştirin. Bir yürüyüş yapın, düşüncelerinizi toparlayın. Bu süre zarfında mesajı geri çekerse, selam ne haber, bir mesaj attın sanırım ben okuyamadım onu diye mesaj atabilirsiniz. Yapmanız gereken şey ne çok neşeli ne çok üzgün ama neşeli tarafına daha yakın bir modda çok kısa bir mesajlaşma yapmak. Eski sevgili çoğunlukla ilk mesajında çok pişmanım geri al beni diye mesaj atmaz. Havadan sudan bir bahaneyle mesaj atar. Aslına bakarsanız özellikle aramıyorsanız onu, artık iletişim kes uyguluyorsanız suyu test etmek için arar. Yani parmağını suya sokup sıcaklığı görmek istiyor. O yüzden böyle çok açık bir geri dönme mesajı beklemeyin. Basit bir şey gelir havadan sudan. Karşılıklı 5 ya da 10 mesaj paslaşmasından sonra mesajlaşmayı daha fazla uzatmayın. Mesajlaşmayı şimdi bir işim var, senden haber almak güzel, bu hafta buluşalım mı, X günü ya da Y günü akşam 7 gibi tarzında buluşmayla bitirin. 2 gün vermenizin sebebi 2 günde de planı olma ihtimalinin daha düşük olması tabii ki. Burada yapabileceğiniz bazı hatalar var. O eski sevgiliden mesaj aldınız. Bir süredir aramıyorsunuz kendisini. İletişimi kestiniz ve bir mesaj geldi. İlk mesaj geldi. Burada bu hataları yaparsanız, şimdi sayacağım hataları, bunların geri dönüşü zordur. Çoğunlukla imkansızdır. Çok üzgün ya da neşeli davranmaya çalışmak. Çok üzgün davranırsanız karşınızdaki size acır ve acıma duygusu uyandırmanız çekici değil, itici bir hareket. İnsanlar kendileri olmadan da normal bir yaşam sürebilecek güçte insanları çekici bulurlar. Kendileri olmadan dağılan insanları değil. Aynı şekilde çok neşeli davranmanız da sizin olduğunuzdan iyi davranmaya çalıştığınıza işaret ki bu da itici bir şey. İkinci hata, ki bu hiç bariz değil ama büyük bir hata, çok uzun bir süre mesajlaşmak. Sanılanın aksine eski sevgilinin ilk mesajla ulaşmasından sonra uzun süre mesajlaşırsanız bu iyiye işaret değil. Onun size ulaşmasını sağlayan özlem ve yokluk hissini tatmin edersiniz, bitirirsiniz. Bırakın özlemi ve yokluğu buluşmada tatmin etsin. İlk mesajla birlikte uzun uzun mesajlaşıp sonra bu insan nereye kayboldu diye düşünen çok insan var, şaşıran çok insan var.
Üçüncüsü, mesajına cevap vermemek. Terk edenin geri dönmesini istemiyorsanız mesajına cevap vermeyebilirsiniz. Ama terk edenin geri dönmesini istiyorsanız ve geri dönmesi sorun değilse mesajına cevap vermemek dönme ihtimalini azaltır. Mesajına cevap vermediğiniz zaman bana ulaşma, hatta bana bulaşma diyorsunuz. Bu isteğinize saygı duyarsa şaşırmayın. Dördüncüsü, ilişki konusunu veya daha da kötüsü geri dönme konusunu açmak. Eski sevgili size ulaştığında tek hedefiniz, tek yapmanız gereken bir buluşma ayarlamak. İlişki konusunu o buluşmada bile konuşmamanız lazım. Ama ilk mesajdan sonra bu konuya girmeniz çok büyük hata. Bu mesajlaşmada geri dön gönül moduna girerseniz çoğu durumda geri dönüş olmaz. İlk mesajlaşmalar hafif olmalı, ilişki hakkında olmamalı, flört şeklinde olmalı. İlk mesajdan sonra eski sevgiliye mesaj atmaya başlamak. İlk mesajdan sonra eski sevgiliye mesaj atmaya başlamak. Şimdi arkadaşlar, terk edildiğinizde ilk 2-3 kez terk eden size ulaşmalı. Siz ona ulaşmayın. Kibar olun. Size ulaşmasında sorun olmayacağını hissettirin. Böyle davranın. Ama ilk 2-3 kez o ulaşsın. Bunun istisnası belki buluşmayı teyit etmek için bir gün önceden ona mesaj atmanız olabilir. Bu teyidi de yarın geliyor musun diye bir soruyla değil, eski sevgiliyle çok kısa mesajlaşıp bu mesajlaşmayı siz başlatabilirsiniz. Yarın görüşürüz diye bitirmekle olur bu. Birçok insanın yaptığı ve eski sevgiliyle iletişimi koparan hata, eski sevgili kendisine ulaştıktan sonra sürekli olarak ona ulaşmak. Eski sevgili size 2-3 kez ulaştıktan sonra siz de ona ulaşabilirsiniz. Ama onun size ulaştığından fazla ulaşmayın. Altıncısı, buluşma için ısrar etmek. Kısa mesajlaşmadan sonra buluşma teklif edeceksiniz dedik. Geri çevirdi diyelim. Asla ısrar etmeyin. Çünkü ikinci kez arayıp, üçüncü kez arayıp onda buluşmaya gelen çok oluyor. Böyle bir ihtimali tamamen yok ediyorsunuz ısrar ettiğinizde. Tamam, sonra görüşürüz o zaman diye sakin bir şekilde mesajlaşmayı kapatın ve o size ulaşana kadar ona ulaşmayın. Bir daha ulaştığında ilk defa ulaşmış gibi başta anlattığım şekilde mesajlaşın. İki buluşma teklifiniz reddedilirse bir daha buluşma teklif etmeyin. Bundan sonra ya size ulaşmayı kesecek ya da buluşma teklifini o edecek. Buluşma teklif etmeden size ulaşıp duruyorsa kibarca başınızdan savmaya başlayın. Bahanenin önemi yok. Bir şeyler bulun ve çok fazla mesajlaşmadan başınızdan savın. Şimdi bu siteye eğer yeni geldiyseniz eski sevgili terk ettikten sonra uygulamanız için no contact kuralını şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, eğer bu yayını beğendiyseniz YouTube'a beğendiğinizi söylemeyi unutmayın. Eğer kanalımızı takip ederseniz bu tür yayınların daha fazla kişiye ulaşmasına da yardımcı olursunuz.
Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.